Merhabalar. Sandero Stepway Easy-R Turbo 90 otomatik benzinli aracımdaki kalkışlarda olan titreme sorunu hakkında bu videoyu oluşturdum. Öncelikle birçok servise gittiğimi söyleyebilirim. Sorun gerçekten can sıkıcıydı. Sonrasında bana hep işte bu sorunun bu 09 beygir araçlarda olabileceği söylendi. İşte çok fazla rahatsız etmediği gibi yazılım attık, güncel her şey, bir sorunu yok aracın gibi bilgiler verdiler hep. Fakat rahatsız edici sorun devam etti. Geçenlerde Gürses Servis'le tanıştım. Aracımın garantisi de devam ediyordu. Problemi oraya da bildirdim. Titreme ile alakalı olan sorunu. Onlar da kontrollerde volan dişlisinin sorun çıkardığını, bu dişlinin yandığını, yenisiyle değiştirileceğini belirttiler. Bu işlemi yaptılar garanti kapsamında. Sonrasında bir ay oldu ve aracı titreme sorunu olmadan kullanıyorum. Bu dişlinin de korunması için aslında kalkışlarda çok fazla gaza yüklenmemek, işte soğukken birden hareket etmemek, motor soğukken, bunlar önemli. Bu şekilde dikkat edildiğinde bir sorun olmayacağını düşünüyorum şu an için. Herkese faydalı olacağını düşünüyorum bu videonun. Gerçekten beni çok yordu bu sorun. Şu an için mutluyum. Çok şükür. İnşallah farklı bir sıkıntı çıkarmayacaktır.